Hastamız Sayın Ferdi Tayfur, e, genel durum bozukluğu, düşkünlük ve e, nabzın düşmesi sonucu, azalması sonucu hastanemize, Marmaris Hastanemize, sonra da bu hastanemize baş geçerek e, tedavi altına alınmıştır. Şu an için genel durumu oldukça iyi. Bildiğiniz üzere dört beş yıl önce bir kalp e, operasyonu geçirdi ve aynı yıllarda da bir böbrek nakli geçirmişti. E, ama bunların üzerine hastamızın genel düşkünlük halinin ortaya çıkması hepimiz için ciddi alınabilecek bir sonuçtu. Bunun böyle olduğundan ötürü ilgili hekimlerimiz, ilgili doktorlarımız, uzmanlarımız yoğun bakımda daha e, ciddi gözetim altında olması amaçla tedavi altına aldılar. Biraz önce ben de gittim. Bilinci açık, kendisiyle sohbet ettim. Sizlere güzel haberlerinizi vereceğime söz verdim. Onun da hepinize selamları var.
Şu an yoğun bakımdan normal odaya alındı mı? Tedavi yoğun bakımda mı devam ediyor hocam?
İnşallah bir iki güne kadar alınacağını umuyoruz. Ee, çok daha iyi olacaktır.
Taburcu olma durumu kaç günü tahmin?
E, bunu tahmin etmemiz oldukça zor takdir edersiniz ki ancak e, herhalde birkaç gün içerisinde taburcu ederiz değerli sanatçımızı.